Akdeniz'de grafik tasarım ikinci sınıfta neler yaptık? Bunu kendi işlerim üzerinden göstereceğim. Bu videoyu okula geldikten sonra ne tarz dersler oluyor, neler işliyorsunuz falan diye soranlar için çekiyorum. Birinci sınıftayken de bir vlog çekmiştim, onu da izleyebilirsiniz. Hemen kısaca bir tanışalım. Ben Dilara Vardar, Akdeniz Üniversitesi'nde grafik tasarım ikinci sınıfta okuyorum. Yani bitirdim, üçe geçtim. <laughs> Bilmeyenler için de kanalımda çizim, grafik tasarım ve sanat üzerine içerikler üretiyorum. Şimdi başlayalım. <laughs> Bu yılın ikinci dönemi online olarak geçti. Birinci dönemde yüz yüze gitmiştik. O kadar uzun zaman oldu ki birinci dönem bitireli. Her şeyi hatırlayamıyorum. O yüzden o kısmı birazcık daha hızlı geçeceğim. Çünkü ikinci dönem çok daha yaratıcı çalışmalarımız var. Daha böyle belki e, algılayabilirsiniz neler yaşandığını. Birinci sınıftayken elle yaptığımız şeyler daha ağırlıklıydı. İkinci sınıfta artık iyicene dijitale geçmeye başladık. Videoyu birinci dönem ve ikinci dönem olarak ikiye ayırdım. İlk önce birinci dönemdeki derslerden bahsedeyim. Birinci dönemde ilk önce bahsetmek istediğim tipografi dersi. Ben tipografi dersini çok severim. Hocamız çok tatlı ve her zaman böyle kapasitemizi arttıracak işler verir bize. Zaten okulda en sevdiğimiz hoca olabilir. Birinci dönemdeki tipografi derslerinde yaratıcı çalışmalar yapmaktan ziyade daha çok böyle öğrenmek üzerine çalışmalar yapmıştık. İlk ödevimiz harflerden kendi portremizi çizmek. Daha sonrasında onu kartvizit, antetli kağıt ve zarf haline getirmek. Hem kartvizit, antetlinin falan nasıl tasarlandığını öğrenmiş olduk, püf noktalarını öğrenmiş olduk. Hem de tipografiyi nasıl daha değişik bir şekilde kullanabileceğimizi görmüş olduk. Bir de genellikle bu derslerimizde çıktı alıyoruz ve çıktı aldığımızda fiziksel olarak nasıl sorunlar <laughs> yaşayabileceğimizi görüyoruz. O çok iyi oluyor. İkincisi şöyle bir çalışmaydı. Tipografik hastalıklar diye geçiyordu. Şöyle bir şey vardır grafik tasarımda, bir deneysel işler vardır. Bazen grafik tasarım ve tipografi kurallarını bozarak da değişik bir şeyler çıkartabilirsiniz. Aslında bunu amaçladığımız bir ödevdi. Üçüncü ödevimizde Büyük Budapeşte Oteli'ni izleyip onun tipografik afişini yapmaktı. Birazcık zorlandık çünkü ilk defa hani böyle bir şey yapıyorduk. Bir de sadece yazılar kullanabildiğimiz için birazcık tabii yorucu oldu bizim için. En azından ben kendi işimde filmi çok fazla yansıtamadığımı düşündüm ama daha sonraki ikinci dönemdeki işlerimiz daha güzel oldu. Bunlar bir temelini hazırlamış oldular. İkinci dönemde daha ikinci dönem kısmında anlatacağım. <laughs> Editoryal tasarım dersimiz vardı. Bu dersimizdeki hocamız da çok tatlıydı. Bu dersimizde basım yayınla alakalı bir ders. O dönem bir broşür, bir katalog, bir de dergi tasarladık. Broşür tasarlamak benim bayağı beynimi yakıyor. <laughs> Çünkü baskısını alırken her şey çok karışıyor. İyi ayarlamak lazım. Ama gerçekten onu uygulamaya döktüğüm zaman onun nasıl yapılacağını daha iyi algılayabildim. Daha güzel sonuçlar alabildik çok şükür bu sefer. <laughs> Bir otelin golf sahasının broşürünü ve kataloğunu tasarladık. Daha sonrasında bir dergi tasarımı yapmamızı istedi hocamız. Ya kendimiz yeni bir dergi oluşturup onun tasarımını yapacaktık ya da var olan bir markanın dergisini baştan tasarlayacaktık. Yani redesign yapacaktık. Ben de Fly P G S'ninkini yaptım. Herhalde o dönemde en çok eğlendiğim iş o oldu. <laughs> Deneysel tasarım dersimiz vardı. Ben sadece bunu vizesine kadar olan derslerine girdim. Daha sonrasına girmedim. Çünkü bir yandan da ben o zamanlarda başka bir işte çalışıyordum ve ikisini birlikte yürütmek benim için çok zordu. Başka bir dergi tasarlama gibi bir şey işlerim vardı. O derste de deneysel kompozisyonlar yapıyorduk. Benim olduğum kısımda bir objeyi alıp parçalarından yeni bir kompozisyon oluşturuyorduk vesaire. Aslında Adı üstünde deneysel tasarımlar yapıyorduk. Deneme yanılma yöntemiyle tasarımların nasıl olacağını gördüğümüz bir dersti. Ben balıklar üzerine ilerlemiştim ama dediğim gibi <laughs> yarıda kaldı. Grafik atölye bir dersimiz. Bu dersin birinci sınıfında ve birinci döneminde başka bir hocamız vardı. İkinci döneminde başka bir hocamız geldi. İlk hocamız birazcık daha geleneksel bir hocaydı. Zaten birazcık daha geleneksel bir ders. Daha çok böyle temel tasarım, temel sanatı anlamaya yönelik bir ders oluyor ilk başlarda. O dönem benim bıraktığım ikinci dersti bu. <laughs> Çünkü ona da yetişemedim. Benim olduğum süreçte olan şeyi söyleyeyim. Bir meyveyi veya sebzeyi alıp en son kurumsal kimlik haline getiriyorduk. Yani ilk öncesinde şey düşünün. Bir enginar düşünün. Enginarı kara kalemle çizip yavaş yavaş daha sonrasında onu bir enginar fabrikasının logosuna çevirdik gibi bir şeyler oldu. Daha sonrasında başka şeyler yapmışlar ama ben bu kadar biliyorum. İkinci dönemde farklı şeyler yaptık, onu anlatacağım. Ben de meyve olarak şeftali seçmiştim ve ben tam böyle yapmaya başladım. Şeftalinin mevsimi geçti. <laughs> Baskı teknikleri diye bir dersimiz vardı. Ders daha çok teorik bir dersti. Yani bilgi içerikli bir ders. İşte hem endüstriyel hem de sanatsal baskı yöntemlerini işlemiştik. Aynı zamanda gidip matbaa, offset gibi yerleri gezmiştik. Grafik tasarım için baskı önemlidir. Çünkü biz e, yapacağımız işi eğer bastıracaksak ona uygun tasarımlar yapmamız gerekir. Yaptığımız işlerde de böyle matbaalarla, offsetlerle zaten iletişim halinde kalarak işlerimizi en doğru şekilde sonuca vardırabiliyoruz. O yüzden de bizim için güzel bir ders oldu. Bir de minik bir linol baskı yapma deneyimi yaşadık. O da çok güzel oldu. Sanat tarihi diye bir dersimiz var. Bu bütün sınıflarda var yine. Sanat tarihinde birinci sınıfın ikinci döneminde ve bu sınıfın birinci döneminde Batı sanatını işledik. Yani bu da Rönesans'tır, Barok'tur, o tarz şeyleri işledik. E, bu sınıfın ikinci döneminde de Türk sanatını işledik. Benim favori dersim sanat tarihi bu arada ama hep düşük alıyorum. <laughs> Hiç sekmez çünkü kopya veriyormuş gibi bir vibe veriyorum. Birinci dönemde işlediğimiz son derste tasarım, teori ve yöntemleriydi. Bu ders biraz ilginç bir konuya sahipti. Hocamız bize bir kitap okuttu ve onun üzerinden bir tasarım yapmamızı istedi anladığımız şeylere dayanarak. E, tabii ki dersten herkesin anladığı farklıydı. Bazıları için çok saçma bir dersti. Bazıları için daha böyle düşünmeye iten değişik bir dersti. Ben de öyle düşünüyorum. Gerçekten bizi düşünmeye iten, farklı şeyleri göz önünde bulundurduğumuz bir ders oldu. Kitapta şeyi anlatmaya çalışıyor. İnsan topluluklarının doğadan nasıl örnekler aldıklarını ve onu nasıl hayata uyguladıklarını bahsediyordu. Bizim şu an trafikleri kurma şeklimiz, evimizi oluşturma şeklimiz vesaire hep doğadan örneklerle yapılan şeyler. Bundan bahsettiği aslında bir kitap. Biz esasında tasarım yaparken doğadan örnekleri çokça alıyoruz ve bazen farkında bile olmuyoruz. Çünkü bilinçaltımıza yerleşmiş oluyorlar. Zaten biz de doğanın bir parçası olduğumuz için farkında olmadan bilinçaltımızdaki şeyleri tasarımlarımıza da kullanıyoruz. Böyle bazı şeyleri fark etmemizi sağlayan ilginç bir ders oldu aslında. O kitaptan okuduğumuz, çıkardığımız şeylerden bir tasarım yapmamızı istedi hocamız. Ben de onu yaptım ve geçtim dersimizi. Gelelim ikinci döneme. Ben ikinci dönemi çok sevdim çünkü daha yaratıcı çalışmalar çıktı. E, yaratıcı çalışmalar yapmaya alan açıldı daha doğrusu. Tabii online olması birazcık üzücüydü ama online olduğu için fiziksel olarak bir yerde çalışabilme imkanı buldum. O çok iyi oldu. <laughs> O yönden bana avantajlı oldu. Şimdi gelelim tekrardan tipografiye ama bu sefer ikinci dönemde. Bu dönem dersimize İstanbul'dan bir art direktör katıldı. Gerçekten bir şeyler katılabilen, güzel böyle anlatan, kibar bir art direktörle konuşabilme şansınız oldu. Zaten tipografi hocamızı çok seviyorum. Bunu yaptığı için ekstra seviyorum. <laughs> Onun konuk olarak geldiği süreçte şöyle bir şey yaptık. Uçurtma Avcısı diye bir kitap vardır. Belki duymuşsunuzdur. Hem onun filmi var. Bir de şimdi tiyatrosu yapılacakmış. O tiyatrosu için işte biz de bir Tipografik afiş yaptık. Aynı zamanda bu tiyatronun posterını ve storylerini yapacaktık. Dokuzlu olarak tasarladık onları. Ben hem senaryosunu okudum, hem filmini izledim, hem kitabını okudum. O yüzden ağlayabileceğim her stilde ağladım. <laughs> Zaten çok kasvetli bir hikaye. Benim yaptığım çalışma uçurtma imgesinden yola çıkarak yaptığım bir çalışmaydı. Başroldeki karakterler çocuk aslında. Ben de uçurtma kumaşı aldım. O kumaşın üzerinden uçurtma avcısı harflerini sanki böyle bir çocuk kesiyormuş gibi kestim. Çünkü bir çocuklar ana karakter olduğu için. İçerisinden çıkarttığım harflerden tabii boşluklar oluştu orada. Onu da bir ışığa doğru tuttum. O ışığa tutmamın sebebi de aslında ikinci bir umutu da anlatıyordu filmde. Ben de onu da yansıtmak için böyle bir şey yaptım. Aynı zamanda o uçurtma kumaşın üstünde böyle kirlettim. Çünkü içerisinde savaş, e, göç, ırkçılık gibi çok kötü şeyler vardı. Böyle tecavüz falan çok tuhaf şeyler vardı. O yüzden birazcık böyle uçurtmayı kirlettim. E, yani iki tane hissi bir araya getirdiğim bir tasarım oluşturdum. Daha sonrasında o içerisinden çıkarttığım harfleri de sosyal medya tasarımlarında kullandım. Sosyal medya tasarımlarında karakterlerin isimlerini yazdım. Altına da en çok kendilerini tanıtabildikleri e, repliklerini koydum. Bu şekilde bir tasarım yaptım. Benim için güzeldi. Daha sonrasında konuğumuz gitti. <laughs> Vizeden sonra bir ödev daha yaptık. O ödevimizde de Dieter Rams diye bir endüstriyel tasarımcımız var. Bu Dieter Rams'ın iyi tasarımın on prensibi üzerine bir yazısı var. Onu biz broşür haline getirdik. Bu afişte daha modern bir font kullandım. Ve endüstriyel tasarımcı olduğu için yaptığı böyle tasarımlarda baktığımız zaman bu radyoların üzerinde falan böyle daha çok böyle yuvarlak imgeler kullanmış. Ben de o imgeleri falan broşürde kullandım. Kendi görsellerini de siyah beyaz olarak oralara ekledim. Bu dönem ambalaj tasarım dersimiz de geldi. Ders yine bayağı bir şey öğrendiğim bir ders oldu aslında. Önce ambalaj tasarımını teorik olarak işledik. İşleri nedir, türleri nedir, materyalleri nedir, nasıl yapılır falan o tarafları işledik. Sonra kendimize hayali bir marka oluşturduk ve bir tane ürün seçtik. Onun ambalajını yaptık. Ben Coca-Cola diye bir tane marka oluşturdum. Hindistan cevizi toplar satan bir marka olsun istedim bu. Coca-Cola'daki Cove kısmı koy demek. Yani coconut koyu gibi düşündüm. Oradan aldım ismini. Hedef kitle olarak böyle daha gençler, çocuklar gibi bir kitle seçtim kendime. O yüzden de daha böyle eğlenceli, e, hareketli imgeler kullandım tasarımda. Renk olarak da mavi ve kahverengi tonlarını kullandım. Hem böyle tropik bir etki katmak için hem de aynı zamanda böyle denizi, koyu falan andırmak için bu renkleri kullandım. Bunu bir aynısına koydum. Hatta buradan bana başka işler falan da geldi ambalaj tasarımıyla alakalı. Bu dersimizin sonraki ödevinde de kendimize bir tane ilaç firması oluşturduk. Bu ilaç firmasının da sattığı ürünün böyle farklı varyasyonlarını yaptık. Yani ben mesela Harmony diye bir tane ilaç firması oluşturdum. İşte vücudun dengesini, armonisini falan sağlar anlamında bir şey oluşturdum. Daha sonrasında bunun C vitaminlerini hap şeklinde koydum, sandoz şeklinde koydum ve diğer hocamızın bize verdiği şekillerde tasarladım. Ve aynısını aslında farklı yerlere uyarlayabiliyor muyuz diye baktık burada. Sonrasında daha böyle kreatif bir tasarım yapmamızı istedi hocamız. Yani, yani ambalajın şeklini daha nasıl değişik, nasıl işlevsel hale getirebilirsiniz gibisinden. Hani bazı ambalajlar olur ya, evde saklarsınız <laughs> onun gibi bir tasarım yapmamızı istedi. Çok az bir süremiz kaldı, o yüzden sadece çizim istedi bizden. Çünkü onun yapılış kısmı daha uzun sürerdi. Ben bir kap diye bir marka oluşturdum. Hani şey vardı ya böyle dayılarda falan görmüşsünüz.
Tişört katlamak için bir tane platform oluştururlar. O platformda daha hızlı bir şekilde katlayabilirsiniz. İşte ben onun e, ambalaj tasarımı haline çevirdim. Tişört markasının ambalajları o şekilde olacak. Yani onu aldığınızda evinize aynı şekilde o da gelmiş olacak. Hem bir tane o tişört katlama platformunuz olmuş olacak hem de tişörtünüzü güzel bir ambalajla almış olacaksınız. Sonra benim herhalde bu dönemdeki en favori derslerimden bir tanesi olan görsel iletişim dersimizi aldık. Bu dersimizde dünyanın en tatlı hocası vardı bu arada. Gerçekten hayatımda gördüğüm en tatlı insan olabilir. <laughs> Gerçi ben herkese tatlı diyorum ama gerçekten kadın çok tatlıydı. İlk önce dersimizde görsel iletişim unsurlarını işledik. İşte afiş tasarımda nereye dikkat edilir, e, kitap tasarımı yaparken nereye dikkat edilir gibi gibi. Onları teorik olarak işledik. O vizeye kadar olan dönemde onları yaptık. Sonra vize ödevimizde şeydi. E, bir tane şiir verdi bize. O şiiri de bir illüstrasyona veya bir tasarıma dönüştürmemizi istedi. Ben bunu koymayacağım çünkü çok çirkin oldu. <laughs> E, vizeden sonraki dönemde de bizden bir tane C D ve tişört tasarımı istedi. Sevdiğimiz bir grubun C D ve tişört tasarımını yaptık. Ben Red Hot Chili Peppers grubunu seçtim. Çünkü benim hem lise dönemimi hatırlatıyor bana hem de böyle müzikal altyapıları böyle çok karmaşıktır. Ben de farklılıkların aslında nasıl güzel bir uyum sağlayabildiğiyle alakalı his getirdiği için bana, ben o grubu çok seviyorum nedense. Öyle bir şey yaşıyorum <laughs> yani kendileriyle. İlk önce tişörtümün tasarımından bahsedeyim, neler anlatmak istediğimi. Tişört tasarımında böyle alt zemin olarak Red Hot Chili Peppers'ın amblemini kullandım. Amblemin altından bir acı sos akıyor. Zaten grubun ismi Red Hot Chili Peppers olduğu için grubun isminden bir imge eklemek istedim. Ortasında da grubu iskelet bedeniyle resmettim. Bu da grubun yıpranmışlıklarını belli etmek için yaptığım bir şey. E, çünkü grup gerçekten çok böyle zor süreçlerden geçiyor ve çok yıpranmış bir grup. Hayatın darbesini yemiş bir grup diyebilirim. E, her hepsinin böyle psikolojik sorunları vesaire olduğu için zaten bunları müziklerine de yansıtıyorlar. O yüzden böyle yıpranmışlıklarını göstermek için iskelet bedeniyle çizdim. Yine aynı nedenden diğer yerler böyle farklı tonlardayken kendi vücutlarını böyle daha mavimsi tonlarda çizdim. O da mavi hüzünü temsil eden bir renk olduğu için ben de o rengi kullanmak istedim orada. Diğer renkte de kırmızı, siyah ve sarı olarak kullandım. Bu da yine kurumsal kimliklerine çok fazla kullandıkları bir renk olduğu için kullanmak istedim. Bir de o grubun dinamik ve enerjik şarkılarını anlatmak için de yaptığım bir şey. Şimdi C D kapağı tasarımından bahsedeyim. C D kapağı tasarımında e, Californication şarkıları için tasarladım. C D'nin konusu bu albüm çıkmadan önce gitaristleri bir uyuşturucu bağımlılığı sürecinden geçiyor ve daha sonrasında tekrardan katıldıklarında bu albümü yapıyorlar. Ve bu albümle birlikte bayağı bir yükselişe geçiyorlar. Californication yazılı bir portal yaptım ve bir gitar var altta. O gitaristlerin gelmesiyle alakalı alt zemin olarak onu kullanmak istedim. Gitarın sapı yukarı doğru Californication portalından geçip yükseliyor. Daha sonrasında yükselişe geçtiklerini temsil etmek için koyduğum bir şey. Gitarın ucunu da böyle bir mikrofon gibi yaptım. Yani solist orada şarkısını söylüyor gibisinden. Yine tişörtte de yaptığım gibi burada da iskelet bedeniyle resmettim. Çünkü yine yıpranmışlıklarını belli etmek istedim. Arka tarafta da yine grubun üyeleri kendi enstrümanlarını çalıyorlar. Böyle bir illüstrasyon tasarımı yaptım. Benim için çok güzel bir deneyim oldu. Çok eğlendim yaparken. Dönem tasarımda renk yönetimi diye bir dersimiz vardı bir de. O dersimizde de renk skalası yaptık. Ben renk skalasından nefret ediyorum. Artık gerçekten kusma geldi. Çünkü alttan aldığım bir dersim vardı. Orada da çok yaptım. Ben lisede de grafik tasarım okudum. Orada da yaptım. Her yerde ben renk skalası yaptım. Gerçekten artık kusacağım.
Bu gerçekten renk skalası skalasıydı yani. Ben buraya resimleri koyacağım, anlarsınız ne demek istediğimi. Renk teorisi hakkında makale, araştırma gibi bir şey yazmamızı istedi. Birazcık zorlayıcı bir dersti. Son olarak da grafik atölye iki dersimiz. Dönem başka bir hocamız geldi derse. Birazcık böyle ajans gibi çat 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 işler yaptık. Gerçekten çok hızlı geçti her şey. İlk ödevimizde grafik tasarım temelleriyle alakalı on tane afiş yaptık. Biraz daha minimal ve vektörel şeyler istedi. Ortak bir dil oluşturup o şekilde ilerledim. Sonra da kendi ismimizle bir logo ve kartvizit tasarlamamızı istedi. Onu yaptık. Daha sonrasında bir müzeye gezip orada böyle değiştirmek istediğimiz bir yönlendirme tabelasını baştan tasarlamamızı istedi. Ya da yeni bir tasarım oluşturmamızı istedi. Ben de arkeoloji müzesine gidip böyle birazcık daha antik his veren bir tasarım yaptım. En son olarak da infografik ödevi yaptık. Kahvenin enerjikliğini, uyandırıcılığını falan hissetmemizi sağlayan bir e, tasarım istedi bizden. Bir de o kahvenin nasıl yapıldığını gösteren bir aslında tasarım yapmamızı istedi. Ben de şey yaptım işte, röntgen çekiyormuş gibi içerisinde işte ne kadar kahve, ne kadar su var falan onu gösterdiğim bir şey yaptım. Bir tane kahve çalışanı da içerisini gösteriyor. Böyle bir tasarım yapmaya <laughs> çalıştım. Ama o da çok içime sinmemişti açıkçası. Evet, bu yılki işlerimiz bu şekildeydi. Şimdi size çok çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Okul elbette size bir katkı sağlıyor ama düşündüğünüz kadar fazla bir şey değil. Size iş açmak için bir alan veriyor, bir brief veriyor. Mesela bu aslında biraz müşteri gibi, yani size yaptırmak istediği bir iş getiriyor ama sonuç olarak ne yaptığınız sizin elinizde. Nasıl bir çalışma ortaya koyacağınız sizin elinizde. Mesela size bir ambalaj tasarımı yap denilirse internetten alıp da geçebilirsiniz ya da kendinizi geliştirmeye çalışıp kendinizi zorlayıp bir şey de yapabilirsiniz. Bunu bir ödev olarak da görebilirsiniz ya da daha sonrasında bu benim mesleğimde bir yerde işime yarar diye düşünüp de onu farklı bir şekilde bakış açısıyla yapabilirsiniz. Farkındalık gerçekten eğitim sürecini çok değiştiren bir şey. Çünkü aynı şeyde aynı şartlar altında çok farklı sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bir de iş hayatında da her şey okuldaki gibi yürümüyor. O yüzden mutlaka okul dışı araştırmalarla, freelance işlerle, stajla vesaire desteklemek gerekiyor. Özellikle yaz tatilinde falan bize çok önerirler. Ben de şu an staj yapıyorum. Kendinizi tamamıyla okula bağlamayın çünkü okul size her şeyi vermiyor. Tek başına da maalesef yeterli olmuyor. O yüzden dediğim gibi okul dışı şeylerle kendinizi geliştirmeye çalışabilirsiniz. Çizim, grafik tasarım ve sanat üzerine içerikler için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.